Arkadaşlar merhabalar. Bugün biz dolma yapıyoruz. Şurada domatesim, biberim ve maydanozum var doğradığım. Şöyle ufak ufak doğradığım iki adet soğanım var. Burada etim ve pirincim, biber salçam, domates salçam, isot, pul biber, tuz ve öğütülmüş karabiberim var. Hepsini şöyle ekleyeceğim. Bakın ben biraz ev yapımı nar eşkim var. Onu da koydum arkadaşlar. <clears throat> Şöyle biraz zeytinyağı. Aliş ne yapıyorsun? Çocuğun mu var, derdin var. Biraz da sıvı yağ ekleyip Karıştıracağım.
karıştıracağım.
<laughs> Ali karıştıracak kızlar. Şöyle. Ben şurada sumağım var. Şöyle göstereyim. Onu biraz suda bekleteceğim. İçimi doldurana kadar. Yaprağımı sarmıyorum arkadaşlar.
Ben karıştıracağım.
Tamam, sen onunla karıştır. Zaten ben kaşıkla anlamıyorum oğlum. En güzeli elle karıştırmak. Bütün lezzet elimizde. Bakın tırnaklarım yok, yorum yapmayın kızlar. Karıştırıp doldurmaya başlayacağım arkadaşlar.
Ben de dolduracağım.
Tamam.